Selamünaleyküm arkadaşlar. Elimizde 10 tane güvercin var. Ama güvercinler ateş ediyor. Kuşlar takım takım. Bakın şu arka tepe dişi miskiyle erkeğin yanında. Bunlar eski Kuveyt miskilerden. Bir takım onlar var. Ondan sonracığıma bakın şunlar bir takım. Şu dumanlılar bir takım. Erkeği bak dişisini rahat bırakmıyor. Yine ikisi de arka tepe. Ondan sonracığıma şu dişinin erkeği de şu mor kafa değil mi?
Evet.
Şuradaki mor kafa horoz. Bakın şu horoz. Kaç takım oldu? 3 takım oldu. Ondan sonracığıma orada bakın erkek bir tane kulaktan kulağa sabuni var. Oyunludur. 4. 2, 4, 6, 7. Arka tepe yine bir tane horoz mavi var. Kafası Hint horozu gibi. 8. Orada bir tane kuyruksuz çakmaklı var. Dişi 9. Ondan sonra saymadığımız hangisi var başka?
Sabuni var arka tepe. Sinekli sabuni.
Ha, sinekli sabuniyi saymadık. O dişi mi erkek mi?
Erkek o.
O da erkek. Sinekli sabuni arkadaşlar orada. Kuşlar hepsi arkadaşlar birbirinden güzel. Bakın. Kuşlar gerçekten kuş güzeli. Hepsi bir kümes kuşu. Hepsi bir kümes kuşu. Bunların hepsine 1000 puan diyoruz. Hepsi birbirinden güzel. Bakın şu mor kafa erkeğin güzelliğine bakın. Arka tepe mavi horoz, kafası Hint horozu gibi olan. Bunların hepsi oyun kuşudur arkadaşlar. Bakın kara dumanlıya bakın, eşini hiç rahat bırakmıyor. Sinekli dumanlı, kara dumanlı, benekli dumanlı da diyebilirsiniz. Kuşlar gerçekten çok güzel. Şiddetle tavsiye ederim. Bu kuşları alın besleyin arkadaşlar. Bunların içinde hala hazırda iki tane oyunlu kuş var. Bir tanesi bu arka tepe sabuni, bir tanesi de o dişi çakmaklı. Kuyruksuz.
Arkadaşlar alacağınız kuşlara uzun uzun bakın. Miskiler zaten bir ayrı güzel. Mor kafa, mavi, mavi diyelim ona, hemen önümüzde erkek. Arkasındaki erkek yine mavi horoz. Orada benekli dumanlı erkek horoz. Yani bunlar damızlık kuşlar, üretilmeye değer kuşlar. Gerçekten kuşlar çok güzel. Yani takımları kaç liraya geliyor? 200 liraya geliyor. İnanın hiçbir şey değil. Sadece şu sarı kırın dişili erkekli almaya kalksanız arka tepe oyunlu takımı yine 400-500'den aşağı değil.
Ben çıkmıyorum ya.
Arkadaşlar her ile gönderirim.
Şimdi abin geldi diye çıktım da normalde çıkmıyorum bu saatlerde.
Her ile gönderirim. Sorunsuz şekilde. Bunlara 1000 lira diyoruz arkadaşlar. İşlerinden takım takım isteyen olursa rakam değişir. Rakamlar o zaman takımı 400 liradan aşağı takım yok, öyle söyleyeyim. Takım fiyatı sormak isteyenler 400 lira. Takım fiyatları 400 lira arkadaşlar. Toptan olduğu için uygun söylüyoruz. Bu kuşlar arayıp da bulacağınız tarzda kuşlar değil. Bu kadroyu kaçırmayın derim yani. Bakın kuşların hepsi birbirinden güzel. Dediğim gibi her ile sorunsuz gönderirim. Kuşlar takım takım çok güzeller. Alın, üretin. Kümes kuran arkadaşlar bu kadroyu kaçırmayın. Şuna bakın, bu kuşu nerede bulacaksınız ya? Hepsi kuş güzeli. Herkes Allah'a emanet olsun. Rica ediyorum, eline telefon alan beni aramasın. Boş muhabbeti aramayın arkadaşlar beni. Rica ediyorum ya. Özellikle gençler, size sesleniyorum. Lütfen beni rahatsız etmeyin.
Sınav mınav olacak mı? Ne zaman?